Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle nihayet çok şükür bitirmiş olduğum siparişlerimin paylaşımını yapmak istiyorum. Ben çok nadir böyle toplu sipariş yapabiliyorum. Aslında toplu da sayılmasın hanımlar, 6 tane tülbent var burada. 6 tane tülbent yapabildim aylar içerisinde. Mesela hanımlar, şu modeli yapmak benim için bir hafta 10 günlük. Bakın şu model benim bir hafta 10 günümü alıyor. Bilmiyorum, benim elim ağır olduğu için mi yoksa biraz rahat çalıştığım için mi bilmiyorum, ya da elim çok sıkı olduğu için mi, bunu da çözemedim. Ama velhasılı aylar sonra bir sipariş hazırlamışım. Varsın 6 tane olsun, sizlerle paylaşım yapayım istedim. Hem modelleri sizlere göstermek istiyorum fikir olsun diye. Sizler de videolarını izleyerek hanımlar bu güzel modelleri yapabilirsiniz. İsterseniz çeyizlik yapabilirsiniz, isterseniz sipariş olarak yapabilirsiniz, isterseniz kendiniz için de yapabilirsiniz. Ben size hemen şöyle hanımlar, öncelikle firkete oyasıyla başlayalım. Bu firkete oyamızın hanımlar müşterisi yok. Şöyle göstereyim. Müşterisi yok. Bunu yapmıştım. Bu şekilde hazır duruyor. Böyle desenli bir tülbent hanımlar. Siyah desenli bir tülbente işlendi. Çok güzel bir model. Çok sevilen bir model. Şöyle tekrar alalım. Tekrar gösterelim. Bakın şöyle. Bunun müşterisi yok şu anda. Bu hazır elimde olan bir ürün hanımlar. Ama siparişlerimin arasında bunu da göstermek istedim. Hemen kodunu veriyorum. YouTube'un arama kısmına hanımlar İnci Gibi Oyalar 230. oya modeli yazarak bu güzel modelin yapılışına ulaşabilirsiniz. Satın almak isterseniz de bana diğer sosyal medyam üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu modelde hanımlar analı kızlı pullar kullanıldı. Analı kızlı karışık renkli pullar, şöyle büyük olanlarını kullandık. Şöyle göstereyim size. İki zincirli tığlama ile tığlama yapıldıktan sonra dikerek eklendi hanımlar. Şöyle göstereyim. Normal siyah desenli bir tülbenti var bunun. Hatta şöyle göstereyim. Bu satılık olduğu için belki almak isteyenler olabilir. Şöyle bir tülbentimiz var hanımlar. Desenli bir tülbentte ama sade tülbentleri de bu modeli işliyoruz hanımlar. İşliyorum. Sipariş vermek isterseniz dediğim gibi bana diğer sosyal medyam üzerinden ya da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Şöyle bu güzelliği tekrar gösterip diğerine geçmek istiyorum. YouTube'un arama kısmına İnci Gibi Oyalar 230. oya modeli yazarsanız, İnci Gibi Oyalar 230 yazsanız bile çıkıyor hanımlar. Bu güzel modelin yapılışına ulaşabilirsiniz. Hemen bunu bırakalım. Ve hanımlar yine tül gibi çok güzel bir model. Şöyle göstermeden önce tülbentin kodunu veriyorum. İpinin kodunu veriyorum hanımlar. Şöyle markamızı biraz saklayalım.
Reyyan marka hanımlar, şöyle göstereyim, 100 nolu soft pudra yazıyor. İpi de hanımlar Leylak marka. Leylak marka 302. Reyyan marka 100 nolu soft pudraya hanımlar 302 Leylak marka ip kullandım. Birebir uyumludur. Ve bunları şöyle bırakalım. Hemen tülbentimizi alalım. Hanımlar yine örümcekli bir model. Şahane bir model. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu bu da. Gerçekten çok güzel bir model. Tül gibi. Bunu hanımlar köşe detaylarına kadar vermiş olmam lazım. Köşe detaylarına kadar anlatmış olmam lazım. Hemen bunu da numarasını veriyorum. İnci Gibi Oyalar hanımlar, YouTube'un arama kısmına İnci Gibi Oyalar 188. oya modeli yazarak ulaşabilirsiniz. Hanımlar özellikle bunun videosunu çekmek isteyen arkadaşlarımıza şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın şurada bu sık iğneleri yaptıktan sonra hanımlar videoda sık iğneyi son olarak sık iğneyi bu iki tane örümceğin içerisine batmamışım. Hemen yandakine, hemen yanındakine geçmişim. O şekilde de oluyor. Ama velhasılı iki tane ilmeğin içerisine sık iğnenizi sabitlerseniz, şöyle göstereyim bakın burada. Sık iğneleri yaptıktan sonra hanımlar örümceğin içine sabitleyip diğerine başlarsanız daha güzel duruyor. Daha kolay şekil alıyor. Eğer bu sık iğneyi yapmışım ben burada mesela iki tane örümceğin içerisine batmadan karşı tarafa geçmişim. O şekilde ütülerken biraz sıkıntı yaşamıştım modeli. Sipariş olarak yaptığımda hanımlar bu hatamı fark ettim. Daha doğrusu böyle yaparsam daha pratik olacağını fark ettim. Ve o yüzden hanımlar size bu modeli özellikle yapmak isterseniz o bilgiyi vermek istedim. Muhtemelen köşe detaylarına kadar anlatmışımdır. Bakın şu köşenin güzelliğine bakın. Köşelerimizde tam köşeye hanımlar 3 tane kala ikişer tane örümcek yapıyoruz. İkişer tane örümcek yapıyoruz. Ve bu arada aklıma geldi. Pullarda şöyle göstereyim. Bakır rengi bir pulumuz var hanımlar. Bakır rengi. Her türlü oya malzemesinin satışını yapıyorum. Bana diğer sosyal medyam üzerinden malzeme için de yazabilirsiniz. Pul, boncuk fark etmez, inci. Hepsinin satışını yapıyorum hanımlar. Bana ulaşabilirsiniz. Şöyle bu güzelliği hanımlar şöyle gösterdikten sonra size tekrar tekrar gösterdikten sonra ve numarasını hatırlattıktan sonra İnci Gibi Oyalar, YouTube'un arama kısmına İnci Gibi Oyalar hanımlar 188 yazsanız bu güzel modelin yapılışına ulaşırsınız. Hemen bunu da bırakalım.
Ve hanımlar ömür törpüsü bir model geliyor. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim hanımlar. Şahane bir model ama yani benim bir hafta 10 günümü aldı bu model. Gerçek biraz da sık yapmışım hanımlar. Doğruyu söylemek gerekirse biraz da sık yapmışım. Modelin anlatımını ben yeniden yapacaktım. Diğer kanalıma yükleyecektim. Böyle biraz daha aralıklı yapabilirsiniz hanımlar. Şu aradaki mesela ben 9 tane kare bıraktım. 9 tane kare bıraktım. 9'dan geriye döndüm. 10 tane bırakabilirsiniz. 11 tane yapabilirsiniz. Hanımlar geriye 11'den dönebilirsiniz. Bu modeli de gösterirken hani o bilgiyi de vermiş olayım size. İlla ki verdiğim sayılara uymak zorunda değilsiniz. Eliniz sıkı ise kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eliniz çok sıkıdır. Ben 9 taneden dönmüşümdür. Siz mesela 11 taneden dönebilirsiniz. Ya da eliniz çok gevşektir. Ben 9'dan döndüm. Siz mesela 8'den dönebilirsiniz. Sayıları kendi elinizin işine göre ayarlayabilirsiniz. Yani ama şöyle şöyle göstereyim ama gerçekten yani çok emekli ve gerçekten şöyle güpür gibi, yani nasıl anlatılır bilmiyorum. Nasıl anlatılır bilmiyorum ama şahane bir model. Hemen bunun da veriyorum hanımlar yapılışını. YouTube'un arama kısmına İnci Gibi Oyalar hanımlar, İnci Gibi Oyalar. Bakalım 208. 208. oya modeli yazarak bu güzel modelin de yapılışına ulaşabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Namaz örtüleri içinde birebir şahane bir model hanımlar. Namaz örtüsü olarak da yapabilirsiniz. Evet, tekrar edelim. Bu yelpaze oyamız hanımlar. İnci Gibi Oyalar 208. oya modeli. YouTube'un arama kısmına İnci Gibi Oyalar 208 yazarsanız bu güzel modelin yapılışına ulaşabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Gerçekten bunda çok emek var hanımlar. Çok emek var. Hemen şöyle düzeltelim. Çok kırışmasın bunlar. Bu sipariş bir önceki de siparişti. Bunlar gidecek hanımlar. Müşterimin isteği üzerine istediği renklere yapıldı. Bir şeyi söylemeyi unuttum. Tülbenti ve ipini. Evet, tülbentimiz 03. 03 taş rengi. Reyyan markadır hanımlar. İpimiz de 03 Leylak marka. Birebir uyumlu. 03 taş yazmaya 03 Leylak marka hanımlar. Reyyan marka yazmaya Leylak marka ip birebir uyumludur. Şöyle göstereyim ki size hanımlar, belki almak isterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hemen bunu da bırakalım. Şöyle alalım itina ile tülbentimizi de ve sıradakine geçelim. Evet hanımlar, şimdi bunun da müşterisi yok. Bu güzellikle satılıktır. Almak isterseniz hanımlar mesaj bölümünden, daha doğrusu diğer sosyal medyamdan mesaj bölümünden ulaşabilirsiniz. Ya da burada yorumlarda hanımlar yazabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu da gerçekten çok güzel bir model.
Kalem oyası. Kalem oyası hanımlar. Şöyle göstereyim modeli. Bu da desenli bir yazmaya yapıldı. Biraz açalım. Bu da satılık olduğu için biraz reklamını yapalım şöyle. Böyle güzel desenli bir yazmaya yapıldı. Çok şahane bir model hanımlar. Evet, şöyle tekrar göstereyim size. Hemen bunun da yapılışını veriyorum. YouTube'un arama kısmına İnci Gibi Oyalar 141. oya modeli yazarsanız kolaylıkla ulaşırsınız. İnci Gibi Oyalar 141 yazınca hanımlar bu modelin yapılışına ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu satılıktır hanımlar. Elimde hazır bir ürün. Almak isterseniz de bana ulaşabilirsiniz. Hemen bunu da bıraktık ve yine hanımlar çok güzel bir model. Şahane bir model geliyor. Önce yazmasının ve ipinin kodunu verelim. Şöyle gösteriyorum. Reyyan marka hanımlar 084 haki. Bu haki şöyle göstereyim, bakın bu altın başağın hakisi, ipi de olur bunda ama bu haki biraz daha mat ve hoş bir görüntüsü var. O yüzden ben altın başak yapmadım da bakın çizmelinin ipi biraz daha mat geldi bana. Onunla yaptım. Pardon. Hemen söylüyorum numarasını. Çizmeli 935 hanımlar. Çizmeli 935 Reyyan markanın 084 yazmasına birebir uyumlu. Ama siz bulamazsanız şunu da tavsiye ediyorum. Bakın bu da olur. Bu da olur. 956 altın başakta olur bu yazmaya. Hemen bunu da bırakalım ve şöyle modelimizi alıp bakalım. Yine çok güzel hanımlar şu. Şunun güzelliğine bakın ya. Yakından böyle görebilmenizi çok isterdim gerçekten. Böyle çok kibar, havalı, gösterişli, şık yani. Kum boncuklarımız var modelimizde. Yine köşeler böyle itina ile sık yapılmış hanımlar. Şöyle göstereyim. Evet, bu sipariş olarak yapıldı. Bu modellerden sipariş de alıyorum aynı zamanda hanımlar. Sipariş vermek isterseniz şöyle göstereyim size. Çok güzel bir model hanımlar bu da. Evet, şöyle bıraktım. Son olarak yine desenli bir yazmamız var hanımlar. Bu da müşterimin tercihi, isteği bir yazma. Şöyle göstereyim. Orkide desen deniyor bunlara. Ve modelimizi de şöyle gösterelim hanımlar. Bunda meyve suyu pipeti kullandım. Videoda 5 milimlik pipet kullanmıştım. Ya da 5 milimlik şiş demiştim ama şöyle göstereyim size hanımlar. Meyve suyu pipetiyle yaptım. Daha kibar olsun örümcekleri, şu ilmekleri biraz daha güzel ve kibar olsun diye hanımlar böyle yaptım. Şunu tekrar şöyle gösterelim. Bu modelin hanımlar yapılışını söylemedik bunun. Bu modeli hanımlar YouTube'un arama kısmına İnci Gibi Oyalar 38. model yazarak bulabilirsiniz. 38. model. İnci Gibi Oyalar 38. model hanımlar bu model. Hemen bunu bıraktım ve diğerini alıyorum. Bunun da hanımlar videomuz biraz uzadı. Bakıyorum.
175. oya modeli. İnci gibi oyalar 175. oya modeli hanımlar. Bu da sipariş olarak yapıldı. Evet, gösterdik inşallah. Unuttuğumuz bir şey kalmamıştır. Desenli tülbentlerde hanımlar şey vermedim. Numara vermedim size ama bakın şu şöyle göstereyim size. Bu iki desenli de hanımlar aynı ipi kullandım. Şu biraz daha koyu. Bunda aynısını kullanmadım, özür dilerim. Bakın şu orkidelerde şöyle açık lila gibi bir renk var hanımlar. Bu renk için de size şeyi tavsiye ediyorum. Bu değil, bir dakika ipimi bulup geliyorum. Evet hanımlar, bu bilgi çok önemli. Bakın bu desenli yazmalarda en çok bu renk olur. Şöyle lila, leylak, açık leylak gibi. Ve ben bunun ipini bir türlü bulamamıştım. En sonunda hanımlar çizmeli de birebir uyumlusunu buldum. 380, şöyle gösteriyorum hanımlar. 380 nolu ip. Desenli yazmaların birçoğunda bulunan bu temel rengin rengidir. Birebir aynısıdır. Sizin de aklınızda bulunsun. Evet hanımlar, bugün sizlerle aylar sonrasında bitirmiş olduğum siparişlerimi, benim için çok, size göre az olabilir ama benim için çok olan bu siparişlerimi paylaşmak istedim. Müşterim sağlıklı günlerde kullansın inşallah, güle güle kullansın. Kızının çeyizine yaptırmıştı. Güzel günlerde kullanmayı Allah nasip etsin. Şu iki tanesi de hanımlar satılıktır. Eğer ilgilenirseniz, almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz böyle güzelliklerle dolu bir videoydu. İnşallah anlaşılır ve açıklayıcı olmuştur. Bir başka videomuzda, bir başka modelimizde inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.